Mourinho harbiden çok büyük hoca ya. Neticede Avrupa'da görmüş geçirmiş adam. Avrupa'da herkese çatır çutur, bize gelince ne hikmetse ya Rabbi şükür. O değil de sen niye durup dururken Mourinho sevici oldun lan? Bak, bir hayal uğruna savaşmak büyük bir erdemdir. Ama boş hayaller peşinde koşmak yerine bulunduğun yeri kabul etmek daha büyük bir erdemdir. Ne zırvalıyorsun oğlum sen yine? Mourinho Fenerbahçe Avrupa Ligi takımıdır dedi ya, ona gönderme yapıyor aklınca. Zeki rakiplere bayılıyorum ya. Beşiktaş'ım zeki olduğun kadar başarılısın da. Bak Fenerbahçe fan sayfası bile Shakhtar Türkiye'nin en büyük ikinci takımını deplasmanda yendi diye paylaşım yapmış. Övüyon mu, gömüyon mu, ne boktan muhabbetin var mına kom ya. Lan Fener bana bak, Mourinho'nun açıklaması ortada. Fan sayfanın paylaşımı ortada. Bu sene de hala yapı mapı diye ağlarsan sözüm olsun, sapını vereceğim sana kupanın. Yapıyı istersen başka videoda baş başa konuşalım. Şimdi ortam müsait değil. Bu arada fan sayfam doğru yazmış, ne var bunda? Ama Beşiktaş'ın ikinci olduğu bir ortamda birinci kim olabilir sorusunun cevabını sevgili Gıybetspor sevenlere bırakalım istersen kuzen. Türkiye'nin bir numarası Galatasaray diyorsan yoruma aslan koyup kanala abone ol. Görüyorsunuz değil mi bize oynanan oyunları? Neyse ki taraftar her zaman arkamızda. Her şeye rağmen Fenerbahçe diyorsan yoruma boğa koyup zili aç. Siz kiminle dans ettiğinizin farkında değilsiniz oğlum. Beşiktaş ona buna bakmaz. Her zaman başı dik yürür diyorsan yoruma kartal koyup videoyu beğen. Benim adım Beşiktaş. Dayım da Duran Taş. Bakacağız kimin emojisi daha büyükmüş. Alo, ben de buradayım lan. Trabzonspor diyenler videoyu arkadaşına göndersin. Ne? Ne demiş? Yapma ya. Tamam tamam kapat. Bir son dakika gelişmesi var. Güvenilir kulis kaynaklarına göre admin de kendi tarafını yorumlara yazacakmış. Ne yazdı lan acaba, merak ettim.